Bir gün Efe Drake kanalına tüm Uncharted final bosslarını derlediği bir video paylaştı ve tamı tamına bir ay boyunca ortadan kayboldu. Ve evet, tekrar geldim. Arkadaşlar, bu bir aylık sürede ilk 3 Uncharted oyununu platinledim ve bunları bu videoda sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Bir gün oturdum, düşündüm ve düşündüm. Platinleyecek bir oyunum kalmamıştı. Çünkü aklıma gelebilecek ve yapabileceğim tüm oyunları platinlemiştim. Daha sonra düşündüm ki benim nickim Drake. Neden Uncharted serisine girişmiyorum dedim. Ve Uncharted'ın ilk 3 oyununu platinledim. Yaklaşık bir aydır video atmıyorum. Uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi platinlediğim 3 Uncharted oyununu göstereceğim ve zorluklarını sizlerle paylaşacağım. İlk önce ilk platinlediğim Uncharted oyunu olan Uncharted 3'ten başlıyorum. Kupaları yavaş yavaş sayacağım. Bitirildi kolay. Kolay bir şekilde bitirmeniz gerekiyor ama platin kupası için ezici modda bitirmeniz yeterli. Ezici de bitirdiğinizde zor, normal ve kolay açılıyor. Ezici modda bitirmek Uncharted 3 için çok kolay. Yani çok kolay demeyeyim ama yine de kolay. Tüm toplanabilirleri toplamak. Toplanabilirler tüm chapter'larda bulunan şeyler ve her tarafta bulunmuyor açıkçası. Hani öbür toplanabilirleri olan oyunlara nazaran sadece bir toplanabilir çeşidi var. Uncharted 4'te mesela notları falan bulma kupaları var toplanabilir olarak. Sadece hazineler var. Tüm hazineleri bulduktan sonra bir de kutsal objeyi bulmanız gerekiyor. Kutsal obje tüm Uncharted oyunlarında var. Şöyle Jak and Daxter'dan bir yumurta figürü. Bütün hazineleri ve ilginç kutsal objeyi bulduğunuz için de tüm toplanabilir kupası açılıyor. Yani bir tane, bu da altın bir kupa. 20 kafadan vuruş. Arkadaşlar, eğer Uncharted oyunlarını ezici de oynuyorsanız kafadan vuruşlar sizin dostunuzdur. Çünkü kafadan vuruşlar adamı tekte öldürür. Ama gövdesine ateş ederseniz sizi çok uğraştırır ve merminizi çok fazla yer. 100 kafadan vuruş. Kafadan vuruş uzmanı, arda arda 5 düşmanı kafadan vuruşla öldürmek. Gayet basit. Eldivensiz dövüşçü. Yumruk yumruğa mücadelede 20 düşmanı yen. Gayet kolay.
4 düşmanı bir patlamayla öldür. Bunların arkadaşlar yerleri var. Mesela ben şu chapter'da şuraya asılarak yaptım. Bunların mesela şeylerin falan yerleri var. Pardon, asılarak değildi bu. Direkt 4 düşmanı öldürme. Araçtan indikleri anda bunları bomba atarak öldürdüm. Asılı durarak ateş ederken 20 düşmanı öldür. Bu da gayet kolay. Bunun da yeri var. Yani kupaları yapabileceğiniz ilginç çeşitli çeşitli yerler var. Asılı dururken el bombasıyla 10 düşmanı öldür. Yine aynı yerdeydim. Şuraya asılarak öldürdüm bu sefer de. Aracın arkasından çıkıyorlar. Bombayı atarak şey yapıyorum. Aynen böyle. Çok keyifliydi bu arada bu Uncharted oyunlarının platin kupası benim için. Yani güzel bir deneyim oldu. Daha önce girişmeye korkmuştum. Çok zor diye ama Nick'imin bir Drake olduğunu hatırladım ve Nathan Drake gibi tüm Uncharted oyunlarımı platinledim. Daha 4 ve Lost Legacy var ama onlara da sıra gelecek. Yakın saldırıları silah saldırılarıyla tamamlayarak ard arda 10 düşmanı öldür. Bu aynı kupa 1'de de var. Uncharted 1'de çok zor geldi bana nedensiz bir şekilde. Ha yok pardon, bu değil. Bu değil, hayır. Bu kolaydı. Hayatta kalan kupası. Ölmeden ard arda 75 düşmanı öldür. Bunun bir tane gemide arena vardı, hatırlıyor musunuz? O büyük bir tane boss vardı. O boss'u öldürmüyorsunuz ve arkasından gelen tüm askerleri öldürüyorsunuz. O boss'u öldürmediğiniz süre boyunca da o arkasındaki çıtır çerez düşmanlar gelmeye devam edecektir. Hayatta kalan kupasını da bu şekilde kazanabilirsiniz. Yedek silahla ard arda 30 düşmanı yen. Bu benim için çok kolaydı çünkü bir tane şey vardı. Kaleye tırmanırken yukarı ateş etme şeyi vardı. Orada ezici modda sürekli öldüm öldüm öldüm. Yeniden doğdukça da şey oldu ve kupayı vermiş oldu. Aynen bakın. İlginçti. Tesadüfen kazandım yani. Otomatik cephane doldurma olmadan 50 düşmanı ard arda yeneceksiniz. Hani ateş ettikten sonra mermiler bitince otomatik dolduruyor ya. R1 tuşuna basarak kendiniz dolduracaksınız ve kupaya sahip olacaksınız arkadaşlar. Siperdeyken kör atışla 20 düşmanı yen. Nişan almadan düşman öldürmeniz gerekiyor siperdeyken. Uncharted 3'te şöyle güzel bir şey var. Yeni bir mekanik. Düşmanların attığı el bombasını onlara geri fırlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ilginç bir mekanikti ama çok da hoştu. Pazarda pazar bölümü var. 3 düşmana balıkla vurun. Bunu ben en sona bıraktım. Çok kolay bir kupaydı çünkü. Daha sonrasında da platin kupaya sahip oldum zaten. Uncharted 3'te bildiğiniz gibi kalkanlı düşmanlar var arkadaşlar. Bu düşmanların kalkanı üzerinden atlayarak onları öldüreceksiniz. Köpek balığı yüzerken birilerine ateş edebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde kazanabilirsiniz bu kupayı da.
Bir devin tüm hasar verici saldırılarını başarıyla savurur. Şu malikane bölümü vardı. Orada bir tane boss vardı. Onun mesela şeylerini, vuruşlarını savurarak kupaya sahip olabilirsiniz. Marco Solo iki oyunda da var. Hatta 1'de var mıydı hatırlamıyorum ama 2'de de var böyle bir şey. Yolcu gemisindeki yüzme havuzunda oynayacaksınız. Ya sadece içine girmeniz yeterli. Bakın şöyle göstereyim kupa kaydını da. Bu şekilde. Bu da silah öldürüşleri. Oyunu zaten ezicide bitirdiğiniz zaman arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Çoğu silah size otomatik olarak veriliyor. Ve bunları rötuşlar sayesinde tüm bölümlerde kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde silah kupaları. Alevleri aş. Bir de Uncharted oyunlarında 1, 2, 3'te speedrun kupaları var. Yani bölümleri belirli bir zaman içinde bitirmeniz gerekiyor. Ama bu speedrun kupaları da bence kolay. Şu şekilde kupayı kazanma kaydım. Buna biraz fazla uğraşmıştım ben ya. Pardon, iki kere uğraştım. Buna çok uğraşmamıştım. Uncharted 1'deki uğraştırıcıydı. Başka şans yok. Bu çok kolaydı. Aşırı kolaydı. Kaç diyor? 12 dakika diyor. Ben 7 dakikada halletmiştim. Bu da çok kolaydı. 12 dakikada 12, pardon ne kadardı bu? 15 dakika. Bunu da 12 dakikada tamamlamıştım ben. O şekilde Uncharted 3'ü, yani ilk Uncharted Platin kupamı kazandım. Uncharted 2'ye gelelim. Zaten çoğu Uncharted oyununun kupaları benzer. Ezici'de bitiriyoruz ilk öncelikle. Tabi Ezici'de bitirirken de hazineleri topluyoruz. Bu arada ezici modda bitirmek o kadar kolay değil arkadaşlar. Hani biraz acemiyseniz sizi zorlayacaktır. Çünkü birkaç mermi yediğiniz anda ölüyorsunuz falan, biraz sinir bozucu. İlginç yadigar az önceki gibi. Bütün hazineleri ve ilginç yadigarı bulma. 20 kafadan vuruş, 100 kafadan vuruş, 250. Arda arda 5 düşmanı kafadan vurma. Yumruk yumruğa mücadelede 20 düşmanı yenme. Burada 5 düşmanı bir patlamayla öldür kupası var. Bunu nerede kazanmışım? Bunu evet bakın. Şöyle bir kamyon geliyor. Direkt içine doğru füzeyi attığınız anda kupanız gelecek. Asılı dururken ateş ederek 20 düşmanı öldürme kupası var. Bunu ben ilk oynayışımda kazanmışım. O yüzden kupa kaydı yok. Bu da aynı. 20 düşmanı belden ateş ederek öldürmeniz gerekiyor. Nişan almadan. Bakın. Biraz zorlayıcı olabilir. Aynen öyle. Koşar atar kupası.
Bu arada biraz hastayım, sesim kötü gelebilir, kusura bakmayın. Arda arda 10 düşmanı ateş ederek zayıflattıktan sonra tek yumrukta öldürme. Bu oyunda birazcık kolaydı ama Uncharted 1'de çok uğraştırıcı oldu benim için. Bakın, beline doğru bir kere ateş ettikten sonra tek yumruk atarak öldürmeniz gerekiyor. Bunu arda arda 10 kere yapmanız lazım. Eğer bir kere bile farklı biçimde öldürürseniz tekrardan baştan başlamak zorundasınız. 50 düşmanı yakın saldırıyla arkadan öldür. Gayet kolay ve açık. Ölmeden arda arda 75 düşmanı öldür. Bunu zaten kolayda oynarsanız halledebilirsiniz. Bombayla 30 düşman öldürmeniz lazım. Yine öldürüş kupaları. Bahsetmiyorum. Kasabadaki yeni paparazzi. Bu da tüm Uncharted oyunlarında var. Fotoğraf modunu keşfetmeniz lazım. Ayarlardan fotoğraf modunu etkinleştiriyorsunuz ve kupanıza sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Kuru kal. Yine speedrun kupalarına geldik. 3. bölüm Borneo'yu 6 dakika 30 saniyeden az bir sürede tamamla. Bunu 6 dakika 20 saniyede tamamlıyorum bakın. Hatta kaç saniyeymiş? 6 dakika 23 saniye. 7 saniyeyle yani kurtarmışım. Savaş bölgesinde hızlı bir gezinti. 5. bölüm şehir harbini 7 dakika 30 saniyeden az bir sürede tamamlamak. Bunu da tam ucu ucuna yetiştirmiştim galiba. Evet, doğru. Şimdi Uncharted 1'e geleceğiz. Uncharted 1 çok daha sıkıntıydı benim için. Cehennemden gelen hız treni. Bu kupa beni çok korkutuyordu. Çünkü Ezici'de tren bölümlerinde o kadar çok takılmıştım ki. Yani çok sinir bozucuydu. 13. bölüm trende yolculuğu 7 dakikadan az bir sürede tamamla. 6 dakika kaç saniyede tamamlamışım? 6 dakika 21 saniyede tamamlamışım arkadaşlar. Şu şekilde Uncharted 1'e geçiyorum. Uncharted 1 serinin en zor platin kupasıydı. Az öncekiler ikilerdeydi görmüş olduğunuz gibi nadirlik oranı. Bunun 1.4. Yani eski bir oyun zorluğu var ve hiç kolay değildi yani. Kille platin. Bunun platin logosu çok güzelmiş bu arada ya. Baksanıza şöyle pırlanta gibi. Tekrardan Ezici'de bitirmeniz lazım. Sizi uyarıyorum. Ezici'de çok zor. Yani gerçekten çok diye demeyebilirim ama bayağı bir zordu. Hazineler toplama. Hazineler bu arada 61 tane. Diğerlerinde 101 tane ilk iki oyunda. 61 tane ve ilginç yadigar. Kafadan vuruşlar klasik. 250 düşmanı kafadan vurma. Kafadan vuruş uzmanı. İşte güçlü dövüşçü. 20 düşmanı güçlü komboyla öldür var. Bir de ard arda 5 düşmanı güçlü komboyla öldür var. Bunu aldıktan sonra ben zaten platin kupayı almıştım. Birinci bölümde yapmıştım ben. Çünkü direkt eğitici şeyler çıktığı için çok daha kolay oldu. Bu kupayı aldıktan sonra platini aldım zaten. 3 düşmanı bir patlamayla öldür. Bunu Nerede yapmıştım ben? Nerede yaptığımı hatırlamıyorum çünkü 2023'te bitirmişim ilk defa. Şu an hatırladım. 3 düşmanı bir patlamayla 5 kez öldür var. Bunun yeri buraydı. Bakın buradan şu patlayıcı silahlı şu tarafa doğru ateş ediyorsunuz ve kupanız geliyor. Gayet güzel. Asılı dururken ateş ederek 20 düşmanı öldür. Bunların asılı dururken ateş etmeniz gerekiyor. Yine aynı arda arda 10 düşmanı ateş ederek zayıflattıktan sonra tek yumrukta öldür. Bunu da Chapter 1'de yaptım. Şöyle bir kere karnına doğru sıktıktan sonra yumruğu çakmanız yeterli oluyor. Usta Ninja 50 düşmanı yakın saldırıyla arkadan öldür. Bunun yeri de Chapter 4'ün sonu, çok net hatırlıyorum çünkü dün yaptım. Chapter 4'ün sonundaki şu abiyi görüyor musunuz? Sürekli bunu arkadan saldırarak bunu bayıltmanız lazım. Bunu tekrar tekrar yaptıktan sonra kupanız açılıyor. Ölmeden arda arda 75 düşmanı öldür. Ben bunu toplanabilir alırken yaptım. Hani o toplanabilirleri toplarken otomatik olarak insanlarla savaşmanız gerekiyor, düşmanlarla. Kolay modda oynadığım için de hani Uncharted'da elim ısınmış durumdaydı. Hiç ölmeden 75 kişiyi öldürdüm. Bunu da tesadüfen şans eseri aldım. Gelince bir an ben de şaşırdım hatta. Şu şekilde tak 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 öldürüyorum. Yine öldürüş kupaları. Elena'nın ekstradan fotoğrafını çek. O ne öyle ya? Bunu da eskiden kazanmışım. Heh, bu oyunun speedrun kupalarına geldik. Bu oyunun speedrun kupaları benim için çok zordu. Hani şu ikisi birazcık kolaydı ama şu altın kupa gerçekten beni çok zorladı arkadaşlar. Bu duvarlar beni durduramaz. 5. bölüm kaleyi 10 dakikadan az bir sürede tamamlama var. Bunu iki kere denedim toplam. İkincide başarılı oldum. Son 20 saniye kala falan geçiyorum. Hatta pardon, 10 dakika diyor. 1,5 dakika kala geçiyorum, pardon. Akıntıya karşı bölümünü hatırlıyorsunuz. Akıntıya karşı bir şey yapıyorduk. Jet ski ile gitmeye çalışıyorduk. Bunu da 3 kere falan denedim galiba toplam. Kolaydı diğerlerine nazaran. Hızlı bir buluşma. Bu kupa gerçekten çok zordu benim için. Yani 4-5 kere falan denedim galiba. Hatta vallahi bilemiyorum, dün yaptım ama çok kez denedim bu kupayı. Gerçekten uğraştırıcıydı benim için. 16. bölüm hazine mahzenini 7 dakikadan az bir sürede tamamla. Şu şekilde göstereyim. 7 dakika diyor. Ben ne kadar da tamamlamışım.
6 dakika 49 saniyede tamamlamışım. Önceki denememde de 7 dakika 4 saniyede tamamlamış. Bu şekilde bunun da platin kupasına sahip oldum. Yani bununla birlikte ilk 3 Uncharted oyunun platin kupasına sahip olmuş oldum. Yani ilk 3 Uncharted oyunumu platinlemiş oldum. Şimdi eğer kafanızda Uncharted 3 platinleme fikri varsa size bazı tüyolar vereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar hikayeyi bitirin. Ezici modda başlatın ve hikayeyi bitirin. Ezici modda bitirdikten sonra zaten çoğu silah kupası açılacaktır. Toplanabilirleri toplamaya başlayın. Daha sonra ise speedrun kupalarına girişin arkadaşlar. Speedrun kupalarına giriştikten sonra zaten son bazı kolay kupalar kalıyor. Speedrun kupalarından sonra işte ne bileyim MK14 ile işte 30 düşman öldürün. Sıralama bu şekilde. Hikayeyi bitirin. Toplanabilirleri toplayın. Speedrun kupalarını tamamlayın. Geri kalan kupalar halledin. Bu kadar. Şimdi ise kafamda arkadaşlar Uncharted 4 platinleme hayali var. İnşallah kısmetse yakında başlayacağım Uncharted 4 platin kupasına da. Uncharted 4'ün platin kupası birazcık sıkıntılı. Şöyle nadirliğinden de anlayabilirsiniz. 0.6. Bunu 2023'te bitirdim ben bir kere hafifte. Şimdi ezici modda bitirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, Uncharted serisi platin kupa videom bu kadardı. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya yorum yapmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Platinlememi istediğiniz başka bir oyun varsa da bunu yorumlarda belirtin. Yorumlarınızı dikkatle okuduğumu ise unutmayın. Sağlıcakla kalın.